24 asker şehit oldu, 18 asker de yaralandı.
Kulakları sağır eden silah sesleri, havada çarpışan mermi izleri. Kıyamet gece yarısından hemen sonra koptu Çukurca'da. Saatler gece 1'e çeyrek vardı. Aynı anda tetiğe basıldı. Gecenin sessizliği silah sesleriyle bölündü. Çukurca'nın üzerine sanki ikinci bir karanlık çöktü. PKK'lılar uzun namlulu silahlar ve roket atarlarla 8 ayrı noktadan saldırıya geçti. Asayiş Bölge Komutanlığı, jandarma ve piyade taburları, ilçe jandarma, özel harekat binası ve lojmanlar aynı anda yaylım ateşine tutuldu. İlk ateş sırasında 3 asker şehit oldu. Asker ve polis de karşılık verdi. PKK'lılar çekildi. Asıl kıyamet ondan sonra koptu. İlçe merkezindeki saldırı şaşırtmacaydı. PKK'lılar dikkati Çukurca'ya çekti. Ağır darbeyi ilçeye 15 kilometre uzaklıktaki Kekliktepe üst bölgesinde vurdu. ZAP kampından gelen teröristler 3 ayrı noktadan üst bölgesine sızdı. Roket atar ve uzun namlulu silahlarla saldırı başladı. Kekliktepe'ye gece karadan takviye imkansız. Askerler sabaha kadar ellerindeki silahlarla çarpıştı. Çatışma 5 saatten fazla sürdü. Acı bilanço sabah saatlerinde ortaya çıktı. Kekliktepe'de 21 asker şehit düştü. 11 asker yaralandı. Hakkari Asker Hastanesi'ne kaldırılan yaralılardan bazılarının durumu ağır. Saldırı üzerine Hakkari'deki güvenlik birimleri alarma geçirildi. Telsizlerden tüm polislerin çelik yelek giymeleri ve tam teçhizatlı olmaları talimatı verildi. Çatışmanın ardından ilçe merkezine giriş çıkışlar kontrol altına alındı. Çukurca'ya Hakkari ve çevre ilçelerden takviye kuvvetler gönderildi.
Asker PKK'ya hemen karşılık verdi. Diyarbakır ve Malatya'dan havalanan uçaklar PKK kamplarını bombaladı. Sabah da sıcak takip başladı. Yaklaşık 600 asker Irak sınırından 5 kilometre içeri girdi. Operasyonlar sırasında ilk tespitlere göre 21 terörist öldürüldü.
Vakit sabaha karşı, jetler havada, kimi Diyarbakır'dan, kimi Malatya'dan havalandı. Hepsinin rotası Irak'ın kuzeyindeki PKK kampları. Çukurca'daki kanlı baskın haberi üzerine Diyarbakır ve Malatya'da da alarm verildi. Jetler hemen yüklendi. F-16'lar arka arkaya havalandı üstlerinden.
Uçaklar Kandil, Zap, Hınere, Hakurk ve Metina'daki PKK hedeflerini bombaladı. En çok sorti ise Zap kampına yapıldı. Çukurca'daki saldırıyı düzenleyen PKK'lıların geldiği kampa. Asker karadan da sabahın ilk ışıklarıyla birlikte harekete geçti. Helikopterlerin hava desteği verdiği operasyonlar Kekliktepe ile Kazan Vadisi ve Sabırdağ bölgesinde yoğunlaştı. Heronlar Haskeldağ bölgesinde bir grup PKK'lı belirledi. Bölge hemen kuşatıldı. Helikopter desteğinde yapılan operasyonda 21 PKK'lı öldürüldü. Aynı saatlerde Irak topraklarında da sıcak takip başladı. Çekilmeye başlayan PKK'lılar özel birlikler tarafından takibe alındı. İki ayrı noktada çatışma çıktı. Askerler PKK'lıların peşinden Irak topraklarına geçti. Helikopterlerle Irak tarafındaki stratejik noktalara asker indirildi. Yaklaşık 600 asker yer yer sınırın 5 kilometre içine kadar girdi. Çatışmalar Irak topraklarında da zaman zaman devam etti.
Çukurca saldırısı PKK'nın dördüncü büyük kanlı eylemi. Terör örgütü ilk üç büyük saldırısını 1992 ve 1993 yıllarında yaptı. 1992'de Şırnak'ta 27, Şemdinli'de 28 askeri şehit etti. En kanlı eylemse 1993'te Bingöl'de yapıldı. Bingöl'de terhis edildikten sonra evlerine dönmek için yola çıkan sivil ve silahsız 33 asker kurşuna dizilerek şehit edildi. Çukurca'daki kanlı saldırı üzerine komutanlar apar topar Hakkari'ye gitti. Arkadaşımız Murat Karataş da sıcak bölgede bizi bekliyor. Evet Murat, sıcak bölgede son durum ne? Sabah saatlerinde başlayan sıcak takip halen sürüyor mu?
Kaan Akman, günün ışımasıyla birlikte operasyon hareketliliği başladı bölgede yoğun bir şekilde. Operasyonun ana unsurları helikopterler de Sikorsky tipi helikopterler Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'ndan gün boyunca sınırın öteki yanına 6-7 kilometre içine kadar komandoları taşıdılar. Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'ndan alınan komandoların yanı sıra özel harekat timleri de yine o helikopterlerle taşındı. Helikopterler gün boyunca iki nokta arasında adeta mekik dokudular, gidip geldiler ta ki yağmur yağana kadar. Yağmurun yağması elbette ki helikopterlerin hareket kabiliyetlerini bir miktarda olsa sınırladı. Bu nedenle asker sevkiyatına kısa bir süre ara verildi. Ancak yağmur dindi ve az önce bizim yayına girmemizden kısa bir süre önce birkaç helikopter daha Hakkari Dağ Komando Tugay Komutanlığı'ndan havalanarak yine sınırın öbür yanına geçti. Sınırın öbür yanındaki sıcak çatışmalar şu dakika itibariyle halen devam ediyor. Bu arada hareketliliğin bir diğer adresi Çukurca'ydı. Çukurca'da da gün boyunca zırhlı araçlar sınırın öbür tarafına geçtiler. Tanklar ve özellikle zırhlı personel taşıyıcılar sınırın öbür tarafına geçtiler ve onlar da yine aynı şekilde asker sevkiyatını sürdürüyorlar. Hareketliliğin bir diğer adresi ise Diyarbakır'da. Diyarbakır'daki ikinci Jet Ana Üs Komutanlığı'ndan havalanan F-16 uçakları gün boyunca özellikle Çukurca semalarından geçerek Kuzey Irak'a ilerlediler ve orada önceden belirlenen hedeflere lazer güdümlü Bombalar bıraktılar. Hareketlilik dediğimiz gibi gün boyunca devam etti. Bu arada Çukurca'da ayrıca bir operasyon yürütülüyor. Onun da hemen altını çizelim. Zira dün asıl çatışmaların adresi, gece yarısında asıl çatışmaların adresi Çukurca'ydı. Çukurca'da da yine şu dakikalarda zaman zaman sıcak takip gerçekleştiriliyor Çukurca çevresinde. Olayın tabii saldırının hemen ardından Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'le birlikte kuvvet komutanları bölgeye gelmişlerdi. Halen bölgedeler. Geceyi Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda geçirecekler. Komutanlıkta oluşturulmuş özel bir harekat merkezi var. Bu harekat merkezinde çatışmayı, daha doğrusu operasyonu an ve an, dakika dakika oradan takip edecekler yine gece boyunca. Bu arada Kuzey Irak Bölgesel Yönetiminden az önce bir açıklama geldi. Sınırın Kuzey Irak tarafında yaklaşık 6-7 kilometre içinde sıcak çatışmaların halen devam ettiği o açıklamada ifade edildi. Ancak çatışmaların yaşandığı bölgede sivil unsurların bulunmadığı, yani yerleşim birimlerinin bulunmadığı ifade edildi. Ancak o noktada halen şu dakikalarda sıcak çatışmaların devam ettiği yine bölgesel yönetim tarafından da teyit edildi. Yayına kadar ulaşıyor mu bilmiyorum ama helikopter hareketleri şu dakikalarda yine Hakkari üzerinde yoğun bir şekilde devam ediyor. Şehitlerimiz, evet, şehitler için önce Hakkari'de bir tören düzenleneceği ifade edilmişti. Ardından bu törenin Van'a alındığı söylenmişti. Sabah 10'da Van'da bir tören yapılması bekleniyordu. Ancak şu dakika itibariyle şunu söyleyebiliriz ki Van'da ya da Hakkari'de yapılacak olan törenler iptal edildi. Her şehit uçaklarla kendi memleketlerine götürülecek ve şehitler için cenaze törenleri kendi memleketlerinde yapılacak. Kaan Yakupan Hakkari'den notlar aktardık. Söz yeniden merkezde.
Evet, Hakkari'den, sıcak bölgeden son bilgileri Murat Karataş'tan öğrendik. Yeni bir gelişme olursa Murat, yeniden Hakkari'ye dönebiliriz.